Özel bir haberimiz var şimdi sırada. Agatha Christie'nden Ernest Hemingway'e dünyaca ünlü konuklarının ismini odalarında ölümsüzleştiren Pera Palace Otel'de ilk kez bir Türk yazarın Ahmet Ümit'in de ismi var.
Alfred Hitchcock, Mata Hari, Agatha Christie, Ernest Hemingway. Pera Palace Oteli bugüne kadar pek çok önemli ismi ağırladı. Şimdilerde ise Ahmet Ümit, Agatha Christie'nin kapı komşusu oldu.
Bu çok hoşuma giden bir jest oldu. Çünkü hani ben İstanbul'u yazıyorum, Beyoğlu'nu yazıyorum. Burası da Beyoğlu'nun anıt binalarından bir tanesi. Romanlarımda aslında yaşatmaya çalıştığım yerlerden birinde bir odada benim adımın da geçiyor olması ve hayallerimin gerçekleşmesi anlamına geliyor. Benim için çok gurur verici bir şey. Umarım herkese örnek olur. Benim adımı değil ama Türkiye'de Türk kültürünü, ülke kültürünü, Türkiye kültürünü geliştirmiş olan yazarlar, sanatçılar, bilim adamlarının isimleri çok daha sıklıkla önemli yerlere verilir.
Pera Palace tarihinde ilk kez yaşayan bir Türk yazarın ismini bir odasına verdi. 410 numaralı oda artık polisiye romanlarının sevilen yazarı Ahmet Ümit'in.
Kahve içimi esnasında ben bir hayalimden bahsettim kendisine. Neden Pera Palas'ın tarihini, şu andaki tarihini yazmaya başlamıyoruz hep beraber? Neden bir Ahmet Ümit odası olmasın, neden Ahmet Ümit burada bir romanını yazdı denmesin diye başlayan bir konuşmayla. Anında tamam dedi. Böyle bir şeye hayır deme şansım yok, hemen başlatalım dedi.
Odada Ahmet Ümit'in kişisel eşyaları ve kitapları bulunuyor. Üstelik Agatha Christie'nin odasıyla yan yana. Ahmet Ümit yeni kitabını Pera Palas'ta yazacak.
Yazmakta olduğum İttihat Terakki aslında devlet ve birey arasındaki ilişkiyi anlatan romanım, yani günümüzden başlıyor ama ikinci bölümünde romanın İttihat Terakki var. Orada da Şehsuvar Sami diye bir karakterimiz var. Bir paşa oğlu ve İttihat Terakki'nin illegal yapısında yer alan aslında bir tetikçi. En çok sevdiği yer olan İstanbul'da Pera Palas. Pera Palas'ta gelip kalıyor. Şimdi 410 numaralı odada kalacak tabii. Orada jurnalini yazacak. Romanın bir kısmı bunlardan oluşuyor. Böyle güzel bir şeye de vesile oldu tabii.
Ahmet Ümit birçok romanında İstanbul'u yaşatıyor. Tam bir İstanbul aşığı.
Aslında roman tabii kenti anlatır ve kentli insanı anlatır. Dolayısıyla bu kentlerin kraliçesi de İstanbul. Yani dünyanın en güzel şehri benim için. Ne yazık ki çok kalabalık, ne yazık ki üzerinde yaşayan insanlar kıymetini bilmiyor, değerini bilmiyor, vefasız, acımasızca davranıyoruz İstanbul'a. Biraz da onun için yazıyorum. Hem bunun fark edilmesi, tabii kendi karakterimi anlatmak için de bana büyük fırsatlar veriyor. Romanıma büyük renk katıyor. Bu anlamda Beyoğlu da İstanbul'un en önemli bölgelerinden bir tanesi. Çünkü çok kültürlü bir yer. Bütün dünyanın bütün kültürlerini burada bulabilirsiniz.
Sizce Türkiye bir Beyoğlu olsa nasıl olurdu?
Şahane olurdu ama maalesef olamıyor. Türkiye Beyoğlu olsa hiçbir sorunumuz kalmazdı. Çünkü Beyoğlu'nda kimse kimseye karışmıyor. Beyoğlu'na girdiğin zaman türkü bar var, caz bar var, rock bar var. Fasıl yapılıyor. Bir yanda her türlü kilise var. Galata Mevlevi Hanesi var, cami var. İçki içen içki içiyor, içki içmeyen içki içmiyor. İbadetini yapan ibadetini yapıyor. Böyle bir Türkiye olağanüstü güzel bir Türkiye olurdu.